Levent Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl keyifler?
İyi, siz sormalı.
Ben diyeyim çok şükür. Geldik buraya Reyhanlı söğüş yemeği abi.
Evet.
Bu fresh tadı mı veriyor şimdi abi?
Aynen.
Büyük ihtimal öyledir zaten.
Değişik bir aroma.
Hı hı. İsteyenlere bırakıyorsun ama.
Evet.
Şimdi bize bakalım tadı nasıl olacak. Fiyatlar ne kadar oldu?
Dürüm 200.
Normal durum tam tekmil 200 TL.
200.
Hı hı.
Porsiyon tabak 250.
Şimdi biz İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda Değer Söğüş'teyiz. Bir sokak söyle be abi.
848 sokak. İkinci Beyler, Hacı Mahmut Camii Çarşısı.
Hı hı.
No 68.
Caminin tam karşısında mıyız biz?
Evet, aynen. Çift dürüm yapalım.
Hı hı. Tamam.
Soğan. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Acı ister misin?
Az olsun. Az.
Yeşil biber, pul biber az.
Hı hı. Pul biber olsun abi. Tamam.
Hoş bulduk Bey kardeşim. Nasılsınız? Beyin olsun.
Olsun. Tereyağı olsun. Levent abi.
Tereyağı, kreması.
Evet.
Birazcık daha reyhan atalım.
Reyhan ekleyelim şimdi. Fresh tadı gelir şimdi. Hı.
Bakalım nasıl beğeneceğim mi?
Kokusu hemen geldi zaten.
Biraz daha akıl koyalım. Evet.
Olay budur.
Afiyet olsun.
Eyvallah abi.
Kolay gelsin.
Kağıtlarınız.
Aa, evet, onu çok önemli. Önemli, burada kalsın. Sorun değil. Başka yerde kalmasın da. Hadi hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun, iyi günler, güle güle.
Ellerine sağlık.
Kolay gelsin. Benim borcum ne kadar?
Ne vardı?
İki tane söğüş, bir tane su.
Ne yapıyor? 400, 420.
Da yarım söğüş.
Evet.
Yarım isteyenleri de yapıyoruz.
Onun fiyatı ne kadar oluyor abi?
100 lira.
100. Yarısı da olduğu için değil mi?
Yani.
Yarı fiyatı oluyor. Bu da yarım söğüş, bu da 100 TL. Bu şekilde oluyor.
Bu da naneli.
Ayranı kendiniz mi yapıyorsunuz abi?
Ayranı kendimiz yapıyoruz. Bak sana ayran vereceğim.
Bak şöyle göstereyim aynen. Böyle açık ayran bana geldi.
Ayran tavsiye ederim.
Eyvallah.
Süzme yoğurdundan yapıyoruz.
Güzel.